Özlem Hanım. Bir gönderelim buradan.
Kimi? Beni mi? Gönderin. Sorun yok, sıkıntı yok. Niye gönderdiniz demeyeceğim yani, emin ol.
Gerçekten mi? Neden?
Göndermek istiyorsan gönder canım.
Siz galiba bunaldınız mı burada?
Efendim?
Bunaldınız mı burada?
Bak olayını saptırıyor.
Çok bunaldım, bildiğin gibi değil.
Saptırıyor.
Bunaldım.
Özlem Hanım. Ne olacak ki?
Ay Semih var ya.
Siz oya örün, ben de kaderlerin ağını öreyim. Eyvah!
<laughs> Duydun mu Tuğçe?
Neyse.
Siz oya örün, ben kaderlerin ağını öreceğim diyor. <laughs> Ya biraz dinlesen şey var ya, nasıl ince şeyler söylüyor. İnanamazsın ya. Gerçekten de ben korkuyorum yani. Yapar bu, her şeyi yapar.